Ajansa davet mektubu görünce dondum resmen. Burada işin tadını çıkarıyor. En son söyledi eşek kafalı. Dur bir dakika. Eylül geldi. Ben seni sonra arayacağım. Hadi çok öptüm. Bay bay. Aşkım. Sabahtan beri kaç kere arıyorum. Niye açmıyorsun? Şirketteydim. Doğruca sana geldim işte. <laughs> Sıkı dur. Büyük bir haberim var sana. ...arjansından davet alan tek tap model kim? Paris'e davet ediyorlar beni Behlül. Bir yıllığını hem de. Elif hemen evlenelim. Ama öyle konuşmamış mıydık? Elif hemen evlenelim. Seni evleniriz dedik. Askerliğim falan bittikten sonra. Ya ben de onun için... Evlenelim diyorum. Bir yıl beklememize gerek yok. Ama hayatım kontrat yapacağım adamlarla. Benim için büyük bir fırsat. Bu yıllardır bekliyorum biliyorsun. Hiçbir şey umurumda değil. Evlenelim. Umurunda olmadığını biliyorum zaten. Mesleğimi hiç ciddiye almıyorsun. Mahsus yapıyorsun işe almayayım diye. Ama kusura bakma şansımı deneyeceğim. Ne istiyorsan yap öyleyse. Nereye? Gel konuşalım. Duşa gireceğim. 快点，爸爸，进！